Hep istediği bir şey var. Gerçek hayatta o semenderden bir tane elde etmek istiyor. Bugün 4-5 yere sordum. Hani bulunduğum yer itibariyle semender denince akılda kertenkele canlanıyor. Abi sizden bundan var mıdır diye gösteriyorum. Bizde o yok. <laughs> Kimse de yok. En sonunda bir yer buldum. Ya 5. ya 4. yer, hatırlamıyorum. Var. Var. Hem de ama büyük. Yani yavrusu yok. Büyüğü var. O semenderi almaya gideceğiz. Beraber.
Oğlum bir yerinde duramadın ya. Gel buraya, gel gel gel. Bak sana kardeşlerim burada senin. Gel bakayım. Allah Allah. Aynı ırktan sayılırız ya. Aa ne korktun ha. Bak aynen öyle. Şimdi buradan benim küreğim olacak burada. Nerede küreğim? Küreğim yok mu? Kürek mi yapacağım? Ya kürek yapacağım bir de şimdi ya. Dur. Demiri ısıtmakla çok uğraşmak istemiyorum. O yüzden şöyle sizler birlikte hemen bir tane taş kürek yaptık. Burayı şöyle bir kırayım, tamam mı? Böyle bak. Burada bir yer var zaten. Önceden kendime yer belirledim. Şöyle yavaş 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 kıralım. Aynen böyle. Buradan böyle git. Kaç çarpı kaç oldu unuttum ama çok da önemli değil. Şimdi gelecek yok bu asimetrik falan filan cart boş yapacak. O yüzden umarım asimetrik değildir. Şöyle hemen Allah yanlış yeri kırdık. Şöyle o toprağımızı alalım. Şöyle bunu buraya koyduk. Tamam. Eşit mi? Şu an eşit. Buradan da yukarı doğru pembe şeyle çıkacağız. Pembe, axolot pembe olur. Ben de pembeyim. Pembe, o yüzden pembe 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 falan filan. Şöyle hemen yukarı doğru şununla çıkalım. Nerede pembe şeylerim benim? Burada değil. Ha şurada. Bu yeter diye tahmin ediyorum. Üstler için 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam. Şu anlık onlara çıksam yeter. Şu an onları daha da büyüteceğim. Şöyle 1, 2. Hop zıplayamadım. Bunlar böyle bir anda Luna Park'ı çevirdi buraya ya. Baksana şöyle dönüyorlar. <laughs> Aa kaçtı, unuttum dur. Neyse bunu dengeleriz, sıkıntı yok. Şöyle bakayım. Eşit şu an galiba. Tamam şu an eşitlendi. Evet. Yo. Bir aman onu ben tekrar şimdi şey yapacağım. Onu bir de 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam burayı da onladık. Allah öleceğim, iki kalbim var. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Tadam. Şunu şimdi gidip büyük keseceğim. Onun dışında bu üst kısımlar tamamen oldu.
Yusuf Emir'i kanalı ilk aldığım zaman ona böyle bir hayvan seçmesini falan söylemiştim. Bir skill'in olacak ama hangi canlı olacak onu seç demiştim. Onu böyle biraz bir Minecraft içine bıraktım. Etrafta keşfediyor, neler var neler yok onlara falan bakıyordu. Ondan sonra Axolot'u gördü. Zaten sevdiği de böyle garip bir hayvan ya. Hoşuna gitti dedi, ben bunu kullanacağım.
Şimdi elimizdeki şeyler bitti. Şöyle iki stack daha aldık. Şimdi burada da aynı şey yapacağız, burada yaptığımız şey. Bunu kırsam mı? Kırayım, aman aşağı doğru bir şey yaparım. Yine böyle bir düzlük lazım çünkü buraya. Şöyle yine 4. Bu kaçlık oluyor ya? 8 çarpı 8 mi? 10 çarpı ama artık çok önemli değil. Buraya da yine şu üstteki yere sonra kenarlarına duvar çekeceğim. Kenarlarına duvarı olması çok önemli. Çünkü aklımdaki planda o var. Şöyle. Tık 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 tık. Aynen böyle pembe pembe. Pembiş pembiş. Aynı ben. Aynı bir de şurada bir tane daha pembe var. Ona benziyor. Şöyle hemen gidelim. Acaba axolotlar susuzluktan ölüyor mu? Umarım ölmüyorlardır.
Biraz çok büyük patlarız. 1, 2, 3. Gerçi bu en tepeye kadar çıkacağım. En tepeye kadar sınırımız bu. Şöyle çıkalım hemen şöyle sizlerle tık tık. Tamam tamam. Tam oldu bu. Tamam. Umarım ölmem. Tamam. Yeter mi? Yeter. Şöyle biraz daha yukarı çıkacağız burada. Bunu da yukarı çıkacağız. Sonra iki blokluk duvar koyacağım yukarıya şöyle. Hemen çıktık. Bir tane daha lazım. Tamam. Ha, eşitlendim zaten şu an. Tamam, şu an eşit zaten. Ölmeyeyim. Tamam. Tamam, bunda da ölmedim. Ay bunlar nasıl başı dönmüyor ya? Böyle atlıyorlar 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 atlıyorlar. Benim şu an var ya, benim bile şu an başım döndü. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Tamam, burayı da hallettim. Yok, burası bir tık büyük oldu. Şöyle tamam, böyle eşitlendi. Hop şöyle tekrar atladım. Yalnız her seferinde aynı canım kalıyor. Şimdi böyle de yukarı çıktık mı bu orta kısım da tamamlanacak. Çok tatlı olacak. Ya, evin son hali inanılmaz olacak. Ben size öyle söyleyeyim. Evin son hali çok iyi olacak. Şöyle tamam. Allah, aşağı doğru atladık. Buraya da böyle ikişerli ikişerli bakın. Şöyle şöyle tık tık. Aynen öyle tık tık. Oldu bu aynen. Heh. Dur, buraya değil. Şöyle ikişerli ikişerli koyarsak. İkişerli ikişerli duvar koyacağım buralara. Aynen öyle. Şöyle yaptık. Tamam, bunu buraya yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptık. Bunu böyle yaptıysak bunu da böyle yaptık. Dur, bu eşit mi oldu acaba? Sanki eşit olmadığı gibi geldi şu an bana gözüme ama. Ha, çünkü burada şey koymuş. Tamam, bunu koyduk. Tamam, burası da tamamlandı. Zaten şeyim de bitti. Buradan hemen yeni pink konkretlerimizi alalım.
Şimdi kardeşim evde. Büyük ihtimalle gene Minecraft oynuyordur. Kendisinin dünyasına göre biraz takılıyordur. Dedim ama bugün özellikle dedim ben gelene kadar Axolot'a bir ev yap. Bak aynen bu dedim Hüseyin, ben bugün eve gelene kadar dışarıda işim var. Gelene kadar oyundaki Axolot'a git bir ev yap dedim. Öyle güzel şekilli şukullu. Neden dedi bilmiyorum, canım öyle istedi dedim. Videoda falan kullanırız dedim. Video çekeceğiz ya akşam dedim. Tamam abi olur dedi. Şimdi o evde büyük ihtimalle Axolot'una güzel bir ev yapıyor. Ben de sonunda bulduğum o pet shop'tan eve doğru geçiş yapıyorum. Yusuf Emir'i alacağım birazdan.
Ve bayağı bir şey yaptım. Yani şöyle görüyorsunuz, camları ekledim buraya. Şu üstteki rütuşları attım ve inanılmaz olmaya doğru gidiyor. Şimdi ne yapacağız? Şurada bir tane boşluk yaptım. Buraya boşlukla odunumuz nereden? Şey yapacağız. Şunun ismi neydi? Hayır, o trapdoor değil. Ha, slab. Aynen öyle. O slab koyacağız aşağıya. Niye bilmiyorum. Benim canım o slab koymak istedi. Aynen 36 tane yeter. Şimdi bu oak slab'leri koyduktan sonra üst katı çıkacağım ve şöyle yapsam. Acaba şöyle mi olsa sadece? Aynen öyle. Şimdi dur. O slab çok az yapmışım yalnız. Biraz daha yapmam gerektiğini şu an fark ettim. Şöyle koyayım da sonradan bunu arttıracağız. Aynen öyle. Şimdi arttırayım. Sonra yukarı çıkıp şu her boşluğa su koyacağım. Şurada bir sürü, nerede onlar? Heh. Şurada bir sürü şeyim var. Su kovam var. Nerede? Ben şunu yapacaktım. Tamam. Şunu of bayağı yaptım. Ondan sonra hocam mis gibi axolotları içine dolduracağım diye tahmin ediyorum.
Bu arada canlar, geçen hafta hatırlıyorsunuz. Bizim şehir dışında olan kediyi benle beraberdi çünkü. Kardeşime geri getirmiştim onu.
Bu tarz şeyleri çok hoşunuza gitti. Onun için yorumlarda şunu belirtmeyi unutmayın. Böyle haftada bir ya da iki haftada bir böyle bir şey yapmak istiyorum çünkü. Kardeşime bir dahaki hafta ne sürpriz yapayım? Bunları görüyorsunuz. Bir vlog tarzı böyle çekilmiş oluyor. Tatlı da oluyor. Hani ne istiyorsanız söyleyin. Kardeşim ona hediye edeceğim çünkü.
Şöyle. Allah, kır şunu, kır şunu, acil kır şunu, acil kır. Bak hepsi düşecek değil mi? Saçmalık ya. Ya yemin ediyorum. Saçmalık ya. Şimdi burayı tamamladık. Aynen öyle. Üst kata çıkmak için merdiven ihtiyacım var. O yüzden merdiven yapacağız. Çubukla yapılıyor. Merdiven bilmiş, biliyor muydunuz bunu? Ben bilmiyordum. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Evet, 27 tane yeter diye tahmin ediyorum. Dur şunları biraz bırakayım. Bırak bırak bırak, bunlar gereksiz. Şunu al. Şöyle aynen. Hatta benim bunlara da şu an ihtiyacım yok. O yüzden bunları yukarı kaldırayım şöyle. Şimdi bütün sularla hocam, tamam mı? Bütün sularla. Allah, hepsini yalnız bütün suyu götürdü ha benim şey. Tamam, bütün sularla su aldık ve yukarı doğru çıkalım. Oraya da şey yapacağız. Şöyle yukarı yavaştan. Aynen böyle sakin sakin ya. Temiz temiz, ferah ferah. Yukarı doğru çıkalım. Buraları teker teker su koyacağım. Umarım yeter. Şöyle 1 2 4. Büyük ihtimal daha kısası vardır ama ben 4 tane de yapabiliyorum. Böyle 4 tane yaptık. Şimdi şuraya bir tane koyalım. 1 2 3 4 oluyor aynen.
Bu arada arayı hatırlatma olarak giriyorum ha. Videoyu böyle böleceğim. Abone olmayı unutmayın canlar. Bakın izliyorsunuz. Bayağı bir izleyen var. Abone olan yok. Like atmıyorsunuz. Yorum atmıyorsunuz. Lütfen bunları yapın efendim.
Evet, kapadım görmüş olduğunuz gibi buraları. Aynen. Hatta şuraya gitmişim. Şurayı kapamışım. Şurayı. Burayı da geri kapadım. Tamam. Şimdi yapmamız gereken şey şu içlerine görüyorsunuz toprakları boşuna koymadım. Toprakları niye koydum? Yani bunun toprakla bir alakası var mı bilmiyorum ama buradaki yeşillikleri, güzellikleri koymak için bayağı bir şeyimiz var. Hemen şöyle çıkalım yukarı doğru ve aşağı atlayıp buraları süsleyeceğim biraz. Yani ne kadar süsleyebilirim bilmiyorum ama birazcık süslesem iyi olur. Şöyle hop aşağı doğru düşüyoruz. Tamam şimdi. Bunu koy. Şundan bir tane koy. Şöyle bir tane de bundan koy. Tamam. Hatta şöyle falan yapayım da biraz süs olsun. Tamam. Aa, boğulacağım. Tamam, yukarı çıktık.
Bu arada neredeyse geldim. Şuradan bir dönüş atacağım. Bakalım böyle benim sürpriz yapmak hoşuma gidiyor. Siz de seviyorsunuz. Tatlı oluyor yani, hiç olmazsa bir şeyler paylaşmış oluyoruz toplu bir şekilde. Umarım, çünkü Semender ellerinde bir tane var. Ve umarım onu beğenir. Yani beğenmezse bütün video <laughs> bütün video çöp. Bak bu kadar netim. Bütün video çöp abi.
Önce köşeleri yapacağım. Şimdi bunu yaptık. Biraz sarıyla bunu yapalım. Dur sarı gel bakayım. Aynen. Hop aşağı inelim. İnin. Şöyle tamam, bunu koyduk. Bir tane pembe. Şöyle bir tane pembe koyduk. Bir tane şuraya mavi koyayım. Hatta şöyle yapayım. Tamam. Yani o kadar şu an Çok da özenli yaptım söylenemez. Dur. Bize ne lazım? Şunları hiç kullanmam. Hatta şöyle şunları bir yukarı atayım ya. Bak şimdi aynen. Bunu sen gel bakayım, sen de gel. Tamam, bayağı bir şey var. Hatta neredeyse hepsi var. Tekrar aşağı indik. Bunu koydum, bunu koydum. Ay dur, bu ışık gitti. Neyse aman. Salla gitsin, salla kazan. Bunu böyle koy. Buraya bir tane yosun. Buraya da bir tane bunu koyduk mu tamamdır. Hemen yukarı çıkmam lazım acilen. Çok iyi oluyor yalnız. Harbiden var ya. Mamma mia. Yine bundan koyduk. Sarısı vardı bunun. Sarısı nerede? Şimdi zaten şeyi bitireceğim, maviyi. Tamam sarı gel bakayım.
Aha otobüs durağında duruyor. Dur. Merhabalar efendim.
O nasıl bir şey? Ana. Bu ne la?
Kamera kaydı kamera.
Tamam kardeşim. En arabası olan sensin ya. Tamam en araba.
Ayıp ediyorsun ama ya.
Tamam ya.
Kemeri tak.
Ha.
Kemeri tak.
Kemer takın. Rica ediyorum. Niye bu? Hayırdır? Ha. Söyleyeyim.
Ha neden kayıt? Şimdi Yusuf Emir.
Neden? Çünkü arabam var.
Ne alakası var? Hayır ne alakası?
Evet şimdi yukarı kadar tekrar çıktım. Tümeş neredeyse oradaki şunları bıraktım. Bak şöyle yaptım. Bunları bıraktık sandığa ve burayı şimdi kapatacağız en sonunda. Yani sonunda kapatıyoruz burayı. Şöyle teker teker kapatalım. Allah oğlum yere düşüyorum dur. Bunları yaptıktan sonra ay bir camımız gitti. Bunları kapattıktan sonra ne yapacağım? Bunları kapattıktan sonra şuralara axolotları koyacağım ve axolotların yaşam alanı olacak. Ya ben böyle biriyim işte. Ben böyle biriyim. Aynen öyle, şunları şöyle kapatalım. İnşallah yeter. 20 tane camım var. Aşağı inmek istemiyorum. Lütfen yet. Lütfen yet. Yani aşağı inmek istemiyorum geri. 6 tane var. Aa, tam yetti, şaka mı? Oha!
Dışarıda elimde telefonla mı gezeyim? Ne güzel araba içerisinde konfor alanımdayım ya.
Konfor alanı tabi.
Tabii oğlum. Şimdi ben sana şey soracağım. Ben sana sabah şey dedim ya. Bir tane axolot evi yap dedim.
Ha.
Onu yaptın mı? Axolot için bir alan yap demiştim. Yaptın mı?
Yapmadıysam ne olacak?
Ama yap dedim.
Yap.
Kayıt al dedim.
Ya.
Akşam video çekeceğiz dedim.
Yaptım ya var ya, sen video diyorsun hemen yaparım ha.
He?
Yaptım.
Heh. Şimdi
Gayet başarılı oldu. Öncelikle pembe yaptım. Kendim tipim.
pembe. Güzel.
Pembe büyük yaptım bu arada. Yani büyük dedim ya, büyük derken yani axolot aslında ya benim evim de olur burası. Şahsen benim evim de olur yani axolot evi için.
Axolot'u değil kendime yapmış gibi diyorsun.
Yani kendime de yapmış olabilirim, bilmiyorum, oraya bakacağız artık. Ondan sonra düşünüyorum, içinde havuz var.
Havuz var.
Tabii havuz var, gayet güzel bir havuz var içinde.
Güzel.
Ondan sonra axolotlar koydum birkaç tane.
Güzel.
Öyle ondan sonra düşünüyorum başka ne var. Öyle yani şu an aklıma gelenler bunlar.
Tamam. Şimdi bak. Buradan ileri gidiyoruz. Merkeze ineceğiz.
Ha.
Oradan sola gireceğim.
Sola git, sol neresi?
Pet Shop var.
Sana sabahtan beri bekliyorum, bir sürpriz yapacağım. Bak Pet Shop'tan çok güzel bir şey buldum sana.
Kedi maması mı buldun? Ne buldun bana?
Oğlum sana yemeğini ben marketten alıyorum zaten. Pet Shop'a gerek yok kardeşim ya.
Ya Yani ne bileyim, tarçın için falan dedim, adam direkt bana saldırıyor, öyle bir şey var.
Sana direkt veteriner kliniğinden alıyorum, ağzına layık ya.
Allah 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 ya.
Tavuklu falan alıyorum özellikle bir de yani.
Tavuklu, ben tavuk severim, tavuklu evet.
Tabii.
Çok güzel oluyor tavuklu, denemeyin.
Öyle kalitesiz mama almam kardeşime ben. <laughs>
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım.
İnanılmaz oldu. Şöyle aşağı hemen şöyle bak. Atlar mamsı hop şöyle aynen. Şurayı yaptık. Şuraları ben çerçeve koydum. Gel bakayım mesela ilk aksolotumuz ne olsun? Şu kırmızı aksolot gel bakayım. Kaçma bir yere aksolot gel. Aynen öyle. Benimle geliyorsun, seni evine götürüyorum minik aksolot. Artık benim evimdesin. Şöyle şuraya ilk aksolotumumuzu bırakalım. Gel bakayım. Paşam gel. Paşam. Paşam gel. Paşam. Evet, bu biraz olacak gibi. Aha geldi aslanım benim. Tamam. İpini verir misin bana? Bana ipini ver. Aa, bana ipini ver.
Şimdi canlar geldik. Şu kenara park edebilirim bence. Kimse de yok.
Ha, park et şuraya.
Şöyle
Allah oğlum.
park edelim.
Biraz yavaş.
Tamam, içeri geçince canlar ben devam edeceğim. Ha bak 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 burada bak bak.
Oğlum bu ne? Şaka mı? Tipe bak.
Ay çok tatlı.
Oğlum şaka mı? Bir saniye.
Hadi alıyoruz bunu.
Ne? Nasıl alıyoruz oğlum?
Alıyoruz alıyoruz.
Şaka.
Sen istemiyor muydun?
İstiyordun da dalga mı geçiyorsun?
Hadi hadi alıyoruz gel.